Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dacia Sandero Stepway iki termostat sökümü yapacağız. Bakın şuradaki parça, bir saniye. Şu ilerideki parça. Bugün sizlerle birlikte onun sökümü yapacağız. Haydi videoya geçelim. Şimdi ilk olarak bu hava filtresinin borusunu sökeceğiz. Şuradan söküyoruz. Sonra buradan söktük mü sökülüyor. Böyle bir parça. Şimdi sırada bu borumuz var. Bu borumu sökeceğiz. Ben biraz önce kelepçelerini sökmüştüm. Videoda kolaylık olması için. Şurada bir fişimiz var. O fişi sökeceğiz. bir, iki. iki kablo, iki kelepçeyi sökeceğiz. Sonra bunları buradan ayıracağız. Ben ayırıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Bunu sadece bu taraftan söktüm. O taraftan sökmeye gerek yok. Şimdi hava filtremizi alacağız. Hava filtremizi önce şuradan şöyle asılıp buradan çıkartacağız. Bir de aşağıda aynısından bir tane daha var, bakın şurada. Oradan sökeceğiz. Yukarıda asıldığında direkt gelecek zaten. Bir dakika. Şimdi bunu böyle asıldık mı? Çıktı. Bu hava filtremiz. Hava filtremizi kenara koyuyoruz. Şimdi burası açıldı. Şimdi bizim sökecek olduğumuz parça bu. Şimdi burada bir. Ben kelepçelerini söktüm tabii ki. Bir. iki. Şurada bir kablomuz var. üç. Bakın. Fan kablosu var orada. üç kablo. Bakın. bir. iki. Bir de şurada aşağıda bir tane daha civata var. üç tane sekizlik civatası var. Şimdi önce borularımızı sökelim. Evet, ben kelepçeye sökmüştüm. O yüzden boruları şimdi asılarak çıkaracağım. Bir çıkardık. Şimdi bir dakika. Şu borumuzu şöyle alalım. Şimdi bunu söktük. Şimdi bakın. Kablomuzun şurada bir tırnağı var. Ona basıp asıldığımız anda gelecek zaten. Evet, geldi. Şimdi sıra termostatımızda. Termostatı ben daha önceden cıvatalarını gevşettim sizi bekletmemek için. Şimdi o cıvataları sökeceğiz. Bir saniye bekleyin. Cıvataları böyle sekiz anahtar, sekiz milim anahtar, lokma ve uzatma aparatıyla sökeceğim şimdi.
Baktı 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 en son abi bir tane sekiz buçuk var, bir tane on iki var dedi. E tamam sekiz buçuk araya baktı abi var dedi.
Fabrika erkenden gönderen şey üç gün sonra gelecek bulmazsın.
Bir bas, baskı balata bulmak Aydın'da çok mu zor? iki bin model Fabia.
Yok. Yok.
İzmir'den getirdim.
Şimdi evet, birini çıkardık. Şimdi bakın sıra ikincide.
Git gel gitsen olur.
Ben iyi kötü o eski araba mavi Fabia'da iyi kötü basıp İzmir'e gitsem üç liraya yapacağım işi yedi buçuk liraya yaptırdım Aydın'da. Bana dediler ki seni bir kere öpmüşler. Vallahi doğru söylüyorlar, öptüler.
Hiç uğraşma.
Ve ötenler de tanıdık yani, tanıdık.
Zaten e, tabii göstermeden tesadüf.
Evet, bu iki.
Yazlıkta gördüm.
Bakın. Şu anda termostatımızı söktük. Termostatımız bakın bu.
Aynen öyle ya.
Bizim arızamız bu içindeki termostattan kaynaklı.
İster istemez sıkıntı
Biz bunu komple değiştireceğiz.